Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor 2'ye yeni gelen güncelleme inceliyoruz arkadaşlar. Oyuna yeni bir grafik geldi. RTX modu geldi arkadaşlar. Gerçekçi gölgelendirme grafiğini artık açabileceğiz. Hemen şöyle göstereyim size grafiklerde arkadaşlar, gördünüz. Şunların hepsini açalım diye ses geldi. Gerçekçi gölgelendirmeler, birçok yansımalar hepsi oyuna entegre edildi arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ı daha farklı bir grafikle görmüş olacağız. New Game diyerek oyuna bir başlayalım. Oyunu bitirmeye çalışmayacağım. Sadece şöyle bir bazı grafikleri göstermek istiyorum size arkadaşlar. Yansımaları göreceğiz. Gölgelendirmeler orijinal. Bakalım neler yaşayacağız. Normalde Hello Neighbor 2'yi bitirdik. Eğer izlemediyseniz eski videolarımdan finali izleyebilirsiniz. Bayağı bir uğraşmıştık çünkü. Özlenen Hello Neighbor'ı da bu sayede bir daha görmüş olalım. Let's go. Oh, kahve yarasın koçuma. Arada bir kasmalar oluyor. Bu oyunla alakalı bir problem arkadaşlar. Oh. Kedicik. Ya. Seviyoruz reis. Aha, Wilson baba geldi. Bak bak hareketlere bak hareketlere. Özledik reis seni ya. Bazı noktalarda hatalar var arkadaşlar. Bunlar sonraki şeylerde düzelecektir diye düşünüyorum. Yani. Bize dalıyor, bize dalıyor, bize dalıyor. Kaçman lazım. Hadi. Yürü lan yürü. Camın parasını vereceğim. Wilson, camın parasını alacağım senden. Bir de bu eksikti derken evet, çiftliğimize giriş yaptık olduk arkadaşlar. Bazı noktalarda çok belli ediyor. Şimdi şunları gidelim şuraya koyalım. Bu bir. Şimdi hocam şuradan şu levyeyi alalım. Yanlış yere attık. Şunu alayım hocam. Dediğim gibi bazı noktalarda donmalar gerçekleşiyor. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Şuradan yapalım. Oyunda işte bazı farklı noktalar var arkadaşlar. Çünkü birçok güncelleme aldı oyun. Birçok hata düzenlemesi aldı. Ama dediğim gibi hikayeyi etkileyen bir durum yok şu anda. Okey hocam. Buraya da çıktık.
Kafayı yedim. Reis sen ne yapıyorsun? Fotoğraf makinemden ne istiyorsun? Fotoğrafını çektim. Okey de yani. Ben basınım. Ben basınım. <laughs> Ben bunu araştırmaya geldim zaten. Benim görevim bu. Oyunumuz başladı arkadaşlar. Bakın yansımaları şu şekilde gösterebilirim. Aynada gerçek görüntümüzü artık görebiliyoruz bu şekilde. Ondan sonra arada kasmalar oluyor tabii. Sudaki yansımalar. Sudaki yansımaları hemen göstereyim size. Sudaki yansımalarımızı bu şekilde artık görebiliyoruz arkadaşlar. Böyle küçük ayrıntılar ama bunlar DLSS teknolojisi de var arkadaşlar şu an. Yani biliyorsunuz yapay zeka tarafından FPS'iniz birazcık daha arttırılıyor. Şimdi ne yapıyorduk? Oyunu unuttum vallahi ya. Vallahi oyunu unuttuk. Bu yolun ortasında değil miydi? Yo, buradaydı galiba. Ben böyle bir gitsem. Aa, bu ne? Oyuna yeni şeyler eklenmiş he. Böyle uyarı tabelası. Bak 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 bize bak bak, beni nasıl yakalayamayacak ki? Beni hayatta yakalayamaz. Oba. Oo! Yakaladı lan. Özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Oğlum ne oluyor? Neyse. Levyemi almadı. Levyemi alsaydı kızardım. Ama reis gider misin? Neyse ben ağaç eve çıkayım. En iyisi ağaç eve çıkmak. Aa, orada başka evler de var. Allah Allah. Ha, onu biz düşürmemiz lazım. Onun için tramboline çıkıyorduk. Unutmuşuz oyunu ya. Hop. Ba. Bu arada Hello Neighbor serisini çok seviyorsunuz. Devamını getirmeye çalışıyorum. Eğer bu videomuz çok güzel bir like oranı alırsa arkadaşlar Hello Neighbor 1'deki modlara devam edeceğim arkadaşlar. Bir de sizden gelenler videosu da çekmeyi düşünüyorum. Eski otlar bilir. Eskiden biliyorsunuz sizden gelenler serisi yapıyorduk. Onu da bir daha başlatmak istiyorum Hello Neighbor için arkadaşlar. Ama dediğim gibi videoyu beğeni bekliyorum. Şöyle 5000 like'ı geçersek eğer arkadaşlar Hello Neighbor modlarına devam edeceğiz. Ve sizden gelenler videosu da gelecek. Wow. Evet. Ne kadar güzel. Buna kol lazım. Kol da burada. Ne kadar güzel. Yukarı kaldıracağız bunu değil mi? Bu bir. Kalkan yerde. Hocam kalkanı yere. Hop. Aldım bunu. Koydum bunu. Ha, bu buraya gelecek değil mi? Makası verecek bize. Buradan makas elde edeceğiz.
Abi seslere gel ya. Bu nasıl sestir hocam? Şunu ben alayım. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Şuradan aşağı atlayalım. Oy, oy. Dedik geldik. Selam keyif. Ne haber? Kanka gider misin? Hoppa. Hoppa. Fake. Ne oldu? Şimdi beni izle. Hadi yiyorsa beni yakala şimdi. Bu arada burada beni nasıl yakaladı bilmiyorum. Lan yukarı çık. Lan yukarı çık. Ne oldu? Bug'a girdim. Tamam, kurtulduk arkadaşlar. Şimdi bunu bir alayım ben. Birinci parçayı aldık. Buradan aşağı in. Wilson nereye? Wilson başa. Bu bir. Şuradan çocuğu alalım. Çocuk nereye? Çocuk başa. Çocuk başa. Bir dakika kanka dur, konuşabiliriz. Anlatabilirim. Açıklayabilirim. Açıklayabilirim. Ben suçlu değilim. Tamam. Gene yakalandık. Eşyamı aldı mı? <gasps> Makasımı aldı. Lan makası aldı. Lan o makas benim de. Bir dakika, makas gidince ne yapacağım ben? Ben merdiveni indirmeyi unuttum ya. Bir şey diyeceğim. Buradaki olay yok. Burası yeni mi gelmiş? Böyle bir yer yoktu. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Buraya yeni koymuşlar. Acaba ne var? Merak etmedim değil. Vallahi merak etmedim değil. Bir de parkur yapmışlar buraya. Parkur ne alaka? Aha, bir şey var lan orada. Hayır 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 hayır. Dur, ben bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım. Kafaya koydum. Hop. Bak dedim. Başaramadım. Hop. Şimdi evet. Şimdi şuraya. Evet. Şimdi nereye? Buraya değil. Yanlış hatırlamıyorsam şuraya mı atlayacağım? Hayır, hayır. Alakası yok. Alakası yok. Gittim öldüm ya. Neyse, onun tepesinde bir tane başarım var galiba. Şifre neydi? Evet, şifreyi hatırlamıyorum. Ne kadar güzel.
Evet, şifremiz neydi? FF Fitus. Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Ödüm koptu. Polis amca, <laughs> özür dilerim polis amcacığım. Ben bir şey yapmak istememiştim. Neyse. Abi ben şu puzzle'ı yapacağım. Kafama koydum da nasıl yapacağım? O bir tarafa nasıl atlanır ki? Bu arada tek orada değil, şurada da var. Ne o? Allah Allah. Allah Allah. Başarım mı eklediler? Başka bir şey mi var burada? Şu an merak etmedim değil. Şuraya bir göz atalım ya. Şu an gerçekten merak ettim. Çık bakayım buraya. Buraya da çık. Hop. 1, 2, 3. Aa, burada yer varmış. Okey. Okey. Bu ne? Kaset. Kaset ne alaka? Bu kaseti nerede oynatacağım? Bir de şurada da var. Oraya nasıl inebilirim? Geldim. Atladım. Hehe. Bir kaset daha. Bu kasetler ne işe yarıyor? Allah. Bu ne? Su. Su mu? Su. Su patlamış. O buradan buraya gelmiş. Neden gelmiş? Su buraya geliyor. Bu evde bir şey var. Yok. Var, bu evde bir şey var da neyse. Şimdi bu tarafa gidemiyoruz çünkü buralar daha açılmamış. Ne kadar güzel. Müzeye gidemiyoruz. Bu evlerde var mı farklı birlik? Buralarda yok. Tamam. O zaman büyük ihtimalle arkadaşlar. Aha. Yalnız burada da var bir şeyler. Evet. Trambolin buraya boşuna koymuş olamazlar. Aynen öyle.
Aha. Oraya zıplayacağız ha. O zaman yuhu. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Burada bir şey yok. Boşuna mı aksiyon yaptım ben? Aha. Kamera mı? Kamera ne alaka? Ne sorgulamıyorum arkadaşlar. Şimdi benim tek sıkıntım makasımı nereye koydu? Odaya mı koydu acaba? Başımda, başımda, başımda. Makası nereye koydu ya? Makasımı istiyorum, makasımı. Makasımı geri ver. Uy. Gel buraya. Oo. Boyayı hak ettin kanka. Makasımı çaldığın içindi bu. Bu arada beni yakaladı büyük ihtimalle. Uy. Yakalayamadı ki. Makası buraya mı gizledi acaba? Yo. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Burada bir şey yok. Burada bir şey. Geliyor. Geliyor. Tamam gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Üzgünüm. Ha, makası almış. Gerçekten de almış makası. Makasın yeri kayıp şu anda. Tekrar yerine koymuş olamaz ya. Şöyle bir bakayım. Sanmıyorum bir daha. Aa. Harbi yerine koymuş. Teşekkür ediyoruz. Tamam, biz de böyle yaparız. Zor yoldan yaparız. Let's go. Polis amca, polis amca, polis amca, polis amca. Go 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 go. Bu ne lan? Bunun burada ne işi var? Gelecek. He, resim parçası topluyoruz burada. Şu an onlarla uğraşmayacağım zaten. Ya da uğraşsam mı? Yok. Bulabildiğimi bulayım o zaman. <laughs> Bulabildiğimi bulayım da. Biz asıl amacım etrafı gösterebilmek size. Burada eksik parça var.
Bir eksik parça daha çıktı. Wilson'un fotoğrafını yapıyoruz şu anda. Şurada aynen. Bir parça daha buldum. Bunu da hemen yerleştirelim. Son bir parça. Son parça. Aha. Evet. Kamera çıktı. Kessene kanka bunu. Lan bunu kesemiyor. Aa, bug'a girdim. <laughs> Evet. Arkadaşlar bug'a girdik. Nice oyun. Nice game. Evet. Başaramadık. Ne yapacağız? Abi şaka mısın? O kadar topladım ben ya. Boşuna mı topladım? Nasıl buradan kurtulmanın... Aha. Yok, buradan kurtulmanın yolu yok kanka. Şunu desek. Nereden başlatacak? Oğlum o kadar kaset aldım. Kasetlerimi alma bari. Ha, kasetler duruyor. O zaman ben eve dönüyorum abim. Eve dönüp bu kasetleri çalıştırmanın bir yolunu bulmaya çalışacağım. Burada var mı? Ha, burada var. Tak bakayım. Bu ses ne? Araba sesi.
Yokutu was
Biri bir şey kazıyor. Gecenin bir yarısı. Aa. Wilson'un sesi değil mi bu? Boğuşma sesi var. Bu kadar. Bunda ne var? Fotoğraf çekme sesi. Bunda bu kadar. Fotoğraf çekme sesi. Ama en büyük gizem şeydeydi. Wilson'un sesini duyduğumuz yerde. Bir şey kazıyor, mezar kazıyor büyük ihtimalle. Onun sesini duyduk. Daha sonra bir boğuşma sesi geldi. Burası Hello Neighbor kasabasının en yüksek noktası galiba. Aynen. Bu şekildeydi. Grafikleri arkadaşlar RTX modunda denemeye çalıştık. Gerçekçi grafiklerle oynamak istiyorsanız arkadaşlar son güncellemeyi yapın derim. O kadar büyük esprisi yok ama güzel, etraf güzelleşiyor. Kısaca yansımalar falan oluyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor 2'nin yeni güncellemesini inceledik. Dediğim gibi arkadaşlar Hello Neighbor'ın modlarına devam etmemi istiyorsanız ve sizden gelenler videosunu yapmamı istiyorsanız arkadaşlar sizden böyle 5000 like bekliyorum. Bu videoya 5000 like gelirse yeni Hello Neighbor videosu Gelecektir. Önerileriniz varsa arkadaşlar yorumlara bırakmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.